Herkese merhabalar. Kitabımı doğru kullanıyorum da bugün sizlerden gelen yorumları cevaplamaya devam ediyoruz. Ayşegül Öksüz demiş ki, öğretmenim ben dün kitaplarımıza baktım ve çok güzel Zoru Bankası'nı almak istiyorum. Bilgi verir misiniz demiş. Güzel bir soru sormuş. Birazdan zaten 4. sınıf tüm dersler Zoru Bankası ile alakalı özel bilgileri sizlerle paylaşacağız. Bu kitap bende var muhteşem demiş Defne Öz. Murat Kılıç da hocam ben sizin kitaplarınızda bütün yazılardan 100 aldım. Teşekkür ederim demiş. Tebrik ediyoruz Murat'cığım. Şimdi hemen vaktinizi daha fazla çalmadan kitabımızın hikayesine geçelim. Zoru Bankası arkadaşlar, zoru hemen yaparız, imkansız biraz zaman alır diyen öğrencilerimiz için biz öğretmenlerin hazırladığı güzel bir kitap. Burada öğretmenler olarak sizlere şuna dikkat ettik. Dedik ki öğrencilerimiz hem orta seviye sorular çözsünler hem de sınavlarda çıkabilecek zorlukta ama uzman öğretmenlerden soru çözümlerinin olduğu güzel sorularda çözsünler dedik. Peki bunu hangi derslerde yaptık? Tüm derslerde. Türkçe, matematik, fen, sosyal, İngilizce. Tabii ki her derste de inanılmaz zor soru çıkmıyor. Bilhassa matematikte, Türkçe'de bazen zorlayıcı sorular oluyor ama İngilizce'de ya da sosyal bilgilerde böyle bizi çok aşırı zorlayacak sorular olmayabiliyor. Ama biz orada da yine gelebilecek öğrencilerin takıldığı, aa diyeceğiniz soruları burada sizler için hazırladık ve karekodda soru çözümlerini de uzman öğretmenlerce çektik arkadaşlar. Buradaki soruların şöyle güzel bir özelliği var. Diyelim ki siz fende ışık kirliliği testini çözdünüz 6 soruyu. Sonra hata yaptınız. 5. sorunun çözümünü uzman öğretmenden dinlediniz. Sonra aradan zaman geçti. Aylar sonra bu testlerde yaptığınız hatalı soruları çözebiliyorsunuz. Ya da bu soruları dijital olarak bir kez daha çözebiliyorsunuz. TAS uygulaması sayesinde. Dolayısıyla bu kitaptaki soruları ikinci kez online olarak, dijital olarak çözebilirsiniz. Ya da sadece soru çözümlerini izleyerek de TAS'tan faydalanabilirsiniz. Bu kitaptaki soruların her biri Milli Eğitim Bakanlığı kazanımlarına uygun bir şekilde sizlerin 4. sınıftaki yazılarınıza, yani Türkçe, matematik, fen, sosyal, İngilizce yazılarınıza en yüksek başarıya ulaşmanız için hazırlandı. Aynı zamanda kitabımızın içerisindeki zorlayıcı soruları sağ tarafa koyduk ama sol taraftaki sorularda takılmak, zorlamak çok normal bir şey. Zaten ne kadar çok hata yaparsanız, ne kadar çok yanlış yaparsanız o kadar çok doğruyu öğreneceğinizi unutmayın arkadaşlar. Kitabımızı açıklamadaki Tonguç mağaza linkinden ya da size en yakın Tonguç kitapçısından ulaşabilirsiniz. Şimdiden derslerinize başarılar arkadaşlar.